Ben mikrofonu bir kez daha şöyle.
Evet, tüm bürokratla beraber, tüm misafirlerimizle beraber Bismillahirrahmanirrahim diyerek açılışı yapıyoruz. Hayırlı olsun ilçemize.
Efendim.
Alanını dolduran çok kıymetli misafirlerimiz ve şirin termemizin, güzel termemizin çok güzel insanları. Öncelikle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şefalar getirdiniz. Bugün bu güzel ilçemizde, denize nazır bu güzel coğrafyada termemizin ikincisini gerçekleştirdiğimiz Pide, Pirinç ve Balık Festivali öncelikle şehrimize, bölgemize hayırlı olsun diyoruz. Termemizin en önemli markaları olan Terme pidesinin dünyaya tanıtıldığı, evlerimizde yaklaşık kırk çeşit pilavının yapıldığı o güzelim toprağımızdan yetişen Terme pirincimizin özellikle çok güzel Baruthane pilavcısı dediğimiz Nedim Şahin hocamızın, diğer şeflerimizin, Haldun hocamızın, Muhittin abimizin, Terme'nin evladı Muhittin abimizin, Zeyyat hocamızın ve Miraç kardeşimizin sunumlarıyla inşallah bugün ülkemizde tanıttığımız en önemli festivallerden biri bugün. Samsun'da tüketilen balığın dörtte üçünün tutulduğu bir ilçe Terme.
Termede tutulur, Samsun'da yenir cümlesinin en önemli doğrusu balığın tanıtıldığı bir festival. Bu festival aynı zamanda bu Aralık gününde, yazdan kalma bugün de siz güzel insanların coşkuyla, heyecanla, ülkemizin birliğinin, beraberliğinin teminatı olan siz güzel insanların coşkuyla, heyecanla doldurduğu bu topluluk, işte diyoruz ki Terme yiyor. Terme ne yiyor? Terme, terme pidesi yiyor. Terme, terme pilavı yiyor. Terme hamsi yiyor, balık yiyor diyoruz. Bugün işte bu lezzetleri, bu doyumsuz lezzetleri bölgemizin insanıyla ve tüm ülkemizle buluşturma tanıtım günü. Ben bir kez daha bu güzel festivale katılarak bizleri onurlandıran kıymetli misafirlerimize, sayın hocalarımıza, şeflerimize ve en önemlisi tabii ki siz kıymetli hemşehrilerimize, misafirperver, gönlü geniş, sıcak, güzel hemşehrilerimize, küçük çocuklarımıza, yavrularımıza, hanım kardeşlerime, hanım ablalarıma ve kıymetli dostlarıma bir kez daha teşekkür ediyorum ve bu festivalin düzenlenmesinde özellikle tabii bugün burada güvenliğimizi sağlayan jandarmamıza, emniyet görevlilerimize, zabıta arkadaşlarımıza, belediye personelimize, basınımıza ve burada belki ismini saymaya unuttum, siz kıymetli dostlarımıza, tüm katılımcılara bir kez daha şükranlarımı sunuyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda sadece pidenin, pirincin, balığın değil, bölgemizdeki tüm yöresel ürünlerin tanıtıldığı, sunumunun yapıldığı Karadeniz bölgesinin belki ilk gastronomi festivaliyle sizleri buluşturmaya amaçlıyoruz. Şimdi hamsinin tadına, pidenin tadına ve tabii ki pilavın tadına baktınız mı, beğendiniz mi? Yemediniz mi daha? Merak etmeyin, buradan kimseyi o doyumsuz lezzetlerle buluşturmadan göndermeyeceğiz. Merak etmeyin. İnşallah hepinize bugün belki ilk defa Terme Belediyesi olarak ürettiğimiz istiridye mantarından pideyle tanışacaksınız. O doyumsuz lezzetle tanışacaksınız. İnşallah inanıyorum ki artık bundan sonra mutfaklarınızı bizim yetiştirdiğimiz istiridye mantarının kavurmasıyla, turşusuyla ve pidesiyle tanışmış olacaksınız. Sizlere bugün yine sürprizlerimiz var ve sonrasında da artık biraz göze, biraz mideye hitap ettikten sonra akşama doğru da inşallah Karadeniz müziğinin eşsiz grubu ve Koliva ile beraber ruhunuza da hitap ederek sizlere bugün bu güzel havada Rabbime şükürler olsun İnşallah güzel, doyumsuz bir gün geçirmenizi sağlamış olacağız. Hepinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. Sevinci oluyor diyoruz ve siz her şeyin en güzeline layıksınız. Hoşçakalın.